Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün yanımda Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Mustafa'yı ilk defa kanalımızda konuk ediyoruz. İlk defa gelmesinin şerefine de bugün onunla ceza sahasına girmeme challenge yapacağız. Kalemizde Kenan Yıldız var. Bu hafta E gelmiş milli futbolcumuz. Tam da milli maçlarda varken ben de Kenan'ın Showtime kartını kaleye alalım istedim. Formaları bu şekilde ben ayarladım. Kadromuzda Kenan iyi bari, benimki standart formda gelmiş. Seninki aşağı falan bakıyor mu?
Benimki bir tık aşağı bakıyor ya.
Seninki bir tık aşağı bakıyorsa sana geçmiş olsun. Mustafa'nın kadro böyle. 2 tane bomba, 3 tane bombacı var. Del Piero, Nakamura, Messi, Ronaldo, Maradona, Seedorf, Carlos Cafu bekleri, stoperleri güzel. Yedekleri de bu şekilde. Bizim kadromuzda da bir iki tane bombacı var. Mbappe son, yedeklerde bir Messi var. Hocam bizim Messi'de süper yedek varmış. Ben videoya girmeden fark ettim bunu. Süper yedek çıkartmışız adamı. O yüzden yedekleri aldım. Benim kadrom da bu şekilde. Bakalım hak eden kazansın, iyi oynayan kazansın. İnşallah da böyle bol gollü bol pozisyonlu bir maç geçer. İlk defa Mustafa'yı videoya çağırdık. Bakalım inşallah bizi utandırmaz.
Yok ya.
Daha önce Mustafa'nın hesabında top açılımı yapmıştık. Mustafa'nın hesabıyla maç yapmıştık. O videoları da izlemeyi unutmayın. İşte Mustafa'nın TikTok hesabı PES_Musti10. Oradan da Mustafa'yı takip etmeyi unutmayın. TikTok'un lafı geçmişken benim de TikTok'um var. Beni de bir takip et oradan. Musti sen şu ortadaki futbolcuyu bir çek. Ben buradan bir başlayayım.
Başla hadi bakalım.
Hocam Mbappe, Kenan Yıldız.
Kenan da o kadar da değil ya. Kenan o kadar yemez diye düşünüyorum.
Şunu yer ama bak Wesley Sneijder. Wesley Sniper. Icardi sevinci yapıyor Sneijder.
Icardi'yi özenmiş baba.
Herhalde oğlum Icardi'ye erkek. Oğlum sen niye benim golümü geçiyorsun şimdi, böyle bir gol geçilir mi?
Hadi hadi.
Çocuklar sana küfretti şimdi aşağıda.
Oha ya, Ronaldo ne yaptın?
Roberto. Roberto Carlos, Kenan Yıldız. Carlos ölü yaprağı gönderdi uzaklardan. Şimdi bakalım direkt kornerden deneyeceğiz. David Beckham'la. Haydi Beckham. Faul solo. Hocam gelmedi. Maradona. Messi. Lionel Messi. Messi'den bir çift vuruş. Messi'den pas. Maradona. Maradona. Aa!
Aa,
<laughs> Kaçan gole bak.
Diego ne yaptın?
Eşek Maradona.
Ya şunu da atarsın kanka hani yani. Ne bileyim diyorum da.
Ben mi vuruyorum kanka, ne yapabilirim?
Allah Allah, şunu da at ya. Mbappe, Beckham. David Beckham. David. Hocam faul, faul.
Yapma, yeriz bu arada. Kenan zaten aşağı bakıyor.
Yazarım buradan.
Güzel gideriz.
Ben buradan bu golü yazarım baba. Ben buradan bu golü yazarım.
Hadi bakalım. Ronaldo.
Ya Ronaldo kim baba ya? Roberto.
Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız. Türkiye'nin yıldızı. Bakalım. Bunların 4 yıldızı varsa bizim Kenan Yıldız'ımız var demiştik. Almanya maçında. David Beckham gönderdi ulan. Kimse değmedi ha. Direkt taça çıktı. Carlos geriye döndü. Del Piero, Seedorf. Hocam kapatalım önünü. Dışarı gönderdi Seedorf.
Seedorf yapma Seedorf. Bunları at ya.
Oldu paşam.
Yani atabilecek topları atmıyorlar. Normal maçta olsa 10 kere atar onu.
Normal maçta oradan o golü atacak mı Seedorf?
Atar tabii oğlum.
Hayatta atamaz. Mbappe, Sneijder, Roberto Carlos. Carlos çıktı yola. Roberto! Ölü yaprak. Ölü Carlos'sa yarıdan az vurduğunuz zaman dudak uçuklatanı ölü yaprak gidiyor her türlü. Onun ayarını iyi tutturmak lazım. Yarıdan fazla vurursanız yükselen şut gider. Sonra oyuna küfredersiniz. Carlos'a küfredersiniz. Gerek yok hocam. Ramazan Ramazan. Kimseye küfür etmeyin. Sneijder. Griezmann. Antoine Griezmann. Yukarıyı gördü. Son. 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 Çekecek bomba. Son. Kenan Yıldız. Yani Kenan'a bak lan nasıl kalecilik yapıyor. Macaristan maçında Kenan'ı mı geçirsek kaleye? Ah be. Kurtarıyor lan bu. Hani aşağı bakıyordu, ben orta sahadan dedim herhalde yol geçen anı olacak kale ama.
Ben de aşağı bakıyor oğlum. <laughs> Ne yapabilirim? Hadi bakalım.
Ya şey mi, kırmızı aşağı mı bakıyor, turuncu mu?
Turuncu.
He, turuncuysa turuncu olmaz ya. Ben de normal düz bakıyor ya, standart. Yaparlar öyle. Del Piero. Del Piero, Kenan Yıldız. İdolünün şutunu kurtarıyor Kenan Yıldız.
Dur bakalım. Atlet kornerden geliyor ya. Carlos'a yazar bunu. Ha, ya da Maradona.
Yaz bakalım.
Hadi be. Daha da döndürmen lazım.
Maradona. Diego Armando Maradona öbür taraftan vurdu. Ahiretten vurdu adam.
Hocam uzaklaştır. Son'dan Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe. Seedorf. Messi, Ronaldo. Messi. Messi. Hocam bombayı yedik Messi'den. Tamam geçelim, çok da ağır bir gol değil. Çek ortadakini.
Çekelim hadi bakalım.
Oh be. Yok artık.
Baktı Maradona bir oturttu onu. Bir otursa.
Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık.
Van Dijk indir oğlum.
Baba senin stoperlere karşı da bizim kafa topu almamız imkansız ya. Carlos. Çift vuruş. Carlos Kenan.
Vallahi benim <laughs> Oliver Kahn'dan daha iyi iş yapıyor.
<laughs> Valla senin Oliver Kahn'dan iyi iş yapıyor bu ya.
Bunu mu oynasın?
Beckham. Gönderdi. Ulan çok çeviremiyorum ben ya. Sneijder. Alexander. Arnold. Alexander Arnold. Kenan Yıldız. Carlos.
Abi.
Son. Roberto. Carlos dışarı gönderiyor ya.
Normal maçlarda olsa neler neler yapıyorlar da.
Vallahi bugün bir videodayız yani sanki. Bana mı öyle geldi, maçı satma işleri var. Arroyo. Maradona. Maradona ayak.
Ama kaleyi bir kere tuttursan olacak da.
Niye oğlum, bizim Kenan'ımız armut mu topluyor? Senin Kenan her şeyi kurtarıyor da.
<laughs> Daha bir tane şut kurtardığını göremedim seninkini.
Kaleye isabetli şut gelmemiştir. Bir tane geldi zaten, o da bomba. Şundan geldi. Bak abi. Son Heung-min.
Senin son ölmüş ya.
Allah ya, son günlerini yaşıyor mu dersin?
Büyük ihtimal öyle.
Wesley. Baba kaleyi tuttur be oğlum. Ucuz gol atmayayım istiyorum. Şöyle yakın, çok yakından atmak istemiyorum. Hep uzağa oynuyorum. Son. Son. Orada şımarırsan yersin kafana bombayı kardeş. Son Heung-min.
Allah.
Adamı öldün dedik, adam bize gol attı.
Son ölmüş diyenler vardı. Duyamıyoruz. Son bitmiş diyenler vardı. Duyamıyoruz. İşte hepsine cevabı bir dakika sonra verdi. Ne geçiyor ne oldu lan golüm? Ben senin golünü geçtim mi?
<laughs> Unuttum.
Abi bu kanala gelen herkes de aynı şey ya. Unuttum unuttum. Allah Allah. Biz niye unutmuyoruz?
Tamam, bir dahakine unutmayın.
Ya bu artık yani yapılan bu terbiyesizlik midir bu ya?
<laughs> İlk yarı bitti zaten ya.
Snyder sen ne yapıyorsun? Manyak mısın?
Ay bomboştu ya.
O bomboş falan değildi. 2-1 öndeyiz. İstatistiklere bak. 3 tane isabetli şutu var. Bizim 11 tane. Dövüyoruz kalesini.
Bunun yeni güncellemede romanşını isterim bu arada.
Ne?
Yeni güncellemede 30 dakikalık maçlar gelecek ya. Orada rövanşını isterim.
30 dakikalık video mu yapak? Manyak mısın? Nakamura, Messi, süper yedek, Lionel Messi direkten döndü. Süper yedek bombası. Ah be, kayamadım.
Ah be Messi.
Yok artık oradan da girmez.
Ah be Nakamura. Nakamura bazen değişik bir futbolcu atıyor ya. Çok değişik golleri var o çocukla.
Hayatta. Yok yok yok. Hocam çıkmamış. Hocam çıkmadı o ya. Aha. Shunsuke Nakamura dışarı gönderdi. Bu arada bendeki Shunsuke Nakamura, Mustafa'daki Keito Nakamura. Aynı adam değiller yani.
Kaç tane Nakamura var acaba?
Çok var ya oralarda. Japonya'da çok var. Schneider gördü aşağı.
Ben yedik orada.
Son. Baba bu nasıl bir bomba? Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Bak söylemeyecektim, söylüyorum.
Neyi söyleyeceksin?
Dakika 56. Arroyo. Schneider. Wesley olmadı. Roberto. Kandırdı. Son Heung-min. Son Heung-min. Bugün susturucu modunu açtı. Kim laf ederse etsin hemen ağzının payını veriyorsun. Geçme bu sefer.
Adamı öldün diyoruz, adam bizim içimizden geçiyor arkadaş. Nasıl iş bu ya?
Öldün dersin sona. Bir bakarsın cenaze namazını son kıldırıyor kardeş. Bu işler böyledir.
Böyle bir gol var.
Bombalar Kenan'a.
Harika bir gol. Şurada Carlos'la vuracağım gibi bir... Bu nasıl bir kamera açısı lan?
Ne bileyim ben.
<laughs> Çok iyi attı ya Son Heung-min.
Ama güzel atmış ya.
Harika bir gol. 3-1 öndeyiz. Çektim Beckham'ı hocam. Onunu.
Ay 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 ay. Ah be Ronaldo'm. Baba 105 Ronaldo bunu yapamıyorsa ya, yapma ya.
Ne demek bunu yapamıyorsa? Adam sanki çok kolay bir şey. <laughs> Ya 105 Ronaldo da orta sahadan gol atamıyorsa falan.
Ya Ronaldo abi, Ronaldo
<laughs> Ya peki senin için bir futbolcuyu diğerlerinden ayıran eşik orta sahadan gol atamıyor oluş mudur?
benim için yok be. Bak mesela ay lan Del Piero yapma ya, bunları at.
Oğlum bu Del Piero'nun kalede şeyi var. İdol olarak görüyor Kenan Yıldız Del Piero'yu. Bu Del Piero bu adamı atar mı?
Ama değişiklik zamanı.
Tabii değişiklik zamanı. Şöyle yapıyoruz biz. Şöyle birini attık. Ronaldinho mu Neymar mı?
Ronaldinho baba.
Tamam Ronaldinho dedi. Hakan mı Valverde mi?
Hakan.
İyi hadi bak, bu adam ne derse onu aldık. Sonra benim Del Piero'm niye gol atmıyor deme. Önce şu golü de bir ye. Hop hop be. Ronaldinho Gaucho. Asıl ismi Ronaldo de Assis Moreira ama Brezilya milli takımında o dönem Ronaldo Nazario var. Ronaldinho var. Bir de bir stoper Ronaldo daha var. O yüzden en küçükleri olduğu için Ronaldinho'ya bizimkine Ronaldinho yani küçük Ronaldo diyorlar. Öyle de kalıyor ismi. Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Şu golü yemeyelim ama. Hocam Drogba, Costa, yok yok orada yok. Ronaldinho Gaucho, Cannavaro, Drogba. Ne yaptı lan? <laughs>
Dedim ne oluyor?
Hocam adam Vieira'yı oyuna almış lan, ne alaka? İşte görüyorsunuz arkadaşlar, gol yememek için Vieira'yı oyuna almış ceza sahası dışında.
Ya abi yeter artık, tutma ya, tutma ya.
Üstüne vuruyorsun adamın. Hocam Messi. Del Piero. Hayır ya. Hocam kapatın önünü. Kenan al. Kenan. Kenan Yıldız.
Ya Kenan. Normal kaleci böyle bir şey yapmıyor. Sen ne yapıyorsun ya?
İşte oğlum bu adam anormal kaleci.
Lan hız patlaması yaptı. Ne alaka? Hocam faul. Kenan! Kenan Yıldız.
Yok artık. Sen sana da hiç korner golü yememiştin değil mi?
Kenan. Yemedim hiç.
Tamam ilk olsun. Leroy Sané.
He, gol mü atacak? He.
Hocam denedik.
Başarısız olduk. Oy!
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Keşke vuraydı. Keşke vuraydı.
Oy mal Drogba.
Yapma. Keşke Drogba, ah be Drogba. Ah be Drogba.
<laughs> Tam 31 şut çekmiş.
<laughs> Bende 26 var ya.
Ya utanmaz adam.
Bir şey sorabilir.
İsabetli şut sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. İki elin parmaklarını geçmiyor.
Tamam, ufak bir soru soracağım.
He.
Benim kaleye bulan şutum 9 değil mi?
Evet.
Senin kalecinin nasıl 10 şut kurtarışı var?
Kaleye giden top, kaleye gitmeyen topları da atlıyor benim kaleci. Fark etmedin mi?
Allah akıl fikir versin Kenan'a.
Benim kaleci out'a giden topu da çıkardı.
<laughs> O topu niye çıkardı onu hala anlamış değilim ama olsun.
3. dakikada Sneijder güzel bir golle perdeyi açtı. Sonra sondan iki tane bomba şov. Maçın adamı kim olmuş? Son olmuştur. Zaten bu da
Baba son iki tane gol attı zaten içimden geçti.
aynen 7.5, sonra Sneijder, sonra Kenan. En düşük Ronaldinho, Del Piero. Sende en yüksek Messi, Ronaldo, sonra Kenan. Sende en düşük Sané, Maradona, Cafu, Ruben Dias, Drogba. Neyse, videoya geldiğin için teşekkür ediyorum Musti'cim.
Rica ederiz ama bunun rövanşı olur merak etme.
Olur, mutlaka olur. Bu kanalda tekrar Mustafa ile videolar gelecek. Daha fazla Mustafa ile video için bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum sizlerden. Yorumlarda sizler de bu video ile ilgili görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram ve TikTok adreslerinden, Mustafa'yı da ekranda gördüğünüz TikTok adresinden takip edebilirsiniz. YouTube kanalda yoruma yazarsın. Yorum atar, ben de başa sabitlerim Mustafa'nın YouTube kanalına. Oraya da abone olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.